Herkese merhaba. Bugün arkadaşlar sizinle sade yağ yapacağım. Neden sade yağ yapıyorum? Çünkü burada birçok yemeğimde kullanıyorum. Mutfakta çok yemek yapıyorsanız, mutfakta çok mutfak işleriyle çok uğraşıyorsanız sade yağ gerekir. Sade yağın normal yağdan faydasını, farkını anlatayım size. Sade yağ tereyağdan yapılır. Şimdi arkadaşlar tereyağın içinde süt ve su var. Bu normal tereyağın içinde hala süt ve su var. Şimdi biz ne yapacağız burada? Bunu kaynatacağız bir süre. İçindeki su buharlaşacak, uçacak. Aynı anda da içindeki süt yağdan ayrılacak. Daha sonra biz onu biraz soğuttuktan sonra süzeceğiz. Böylece sadece yağ kısmını alacağız. Geri kalanını kenara ayıracağız. Atmayın. Onu çok güzel yemek, ekmek olarak ekmeğin üzerine sürüp yenilebilir. Yani şimdi sade yağın farkı normal yağdan. Sade yağın yanma şeyi, ateşe dayanıklılığı daha yüksek. Sade yağda et kızartabilirsiniz, yanmaz. Mesela hellim peyniri yapacaksınız. Sade yağ kullanın tereyağı yerine. Tereyağı yanar. Neden? İçinde süt parçaları var ya, onlar pişerken belli bir süre sonra yanıyor. Şimdi biz bunun içinden sütleri çıkardığımız için bunu istediğiniz gibi 250 dereceye kadar bunun dayanıklılığı var. O bir. Onun haricinde sade yağ isterseniz dolapta bir sene tutun. İsterseniz dışarıda böyle şeyde tezgah üstünde 3 aya kadar tutabilirsiniz. Bunun nedeni de içindeki süt ve su olmadığı için bakteri oluşmaz. Böylece yağınız daha uzun sürer. Normal yağ, normal bir tereyağı dolapta belli bir süre sonra küflenmeye başlar. Neden? İçinde süt var, süt bozulmaya başlar. Bu normal yağdan daha uzun süre dayanır. O başka bir şey. Bununla dediğim gibi tavuk kızartabilirsiniz. Hani videolarda görüyorsunuz ya, steak yapan mekanlar. Hani yeme, steak'i, bonfileyi filan yağda kızartılır, tereyağında. O bu yağdan kullanılır burada. Sade yağ kullanırlar. Normal tereyağı kullanırsan yanar. İçindeki süt parçaları çıkar ortaya. Ben size o süt parçalarını göstereyim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bize bir tane tencere lazım. Onun haricinde bir tane süzgeç. Böyle ince bir süzgeç olur. Bir de bez. Beziniz yoksa buna isterseniz direkt böyle de dökebilirsiniz. Yavaşça şey yaparsınız. Gösteririm ben size onu. Veya bir ince bir kağıt peçete de koyabilirsiniz. Şöyle ince şu şey peynir bezlerinden lazım bize. Bir tane bundan süzgeç. Bir tane de daha sonra süzeceğimiz bir kalıp. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ateşimizin altını açıyoruz. Burada benim yağlarım var. Yağlarımızı Şöyle tencereme koyuyorum. Bu da şu da var. Bunun altını arkadaşlar çok yüksekte değil, orta derecede kaynatıyoruz. Ne kadar kaynatacağız ben size söyleyeyim. Bu kaynayacak. Kaynamaya başlayınca komple bunun içinden şey çıkmaya başlayacak. Buhar çıkmaya başlayacak. O çıkan buhar içindeki su. Suyunu atıyor. O öyle olacak. Kaynamaya başladığında böyle bir 15 dakika kadar kaynatın. İçindeki tüm su çıksın. Ben bunu halledeyim. Daha sonra göstereceğim size. Bunu işte bu şekilde böyle hafiften fokur fokur kaynatıyoruz. Şunları şöyle üzerinden alıyoruz ara sıra. Çok basit. Daha sonra bunu süzeceğiz. Arkadaşlar yağımız şöyle bir 7-8 dakikadır kaynıyor. Size bir şey göstermek istiyorum. Bunun içinden çıkan şu dumanı görüyorsunuz, buharı. O işte size bahsettiğim yağın içindeki su oluyor. Kaynadıkça o su çıkıyor. Bunun içinde su istemiyoruz çünkü adı üstünde sade yağ. Sadece yağ kısmını istiyoruz bunun. İçinde su olmayınca ne oluyor? Bakteri oluşmasını engeller. Su ve süt olmayınca bakteri oluşmaz ve bunun ömrü çok daha uzun olur. Ve dolapta tutmanıza gerek yok. Evet, yağımız şöyle bir yaklaşık 20 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Düşük ateşteyim dediğim gibi. Şimdi size göstermek istiyorum. Yağımız hazır. Süt içinden ayrıldı yağdan. İçindeki nem uçtu. Size bunun şu anki halini göstereyim. Anlarsınız. Bakın gördünüz mü? Yağ nasıl şey oldu. Yağ şu an ayrıldı. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Size göstermek için onu şu bir kısmını şuna alacağım. Ne olup bittiğini görürsünüz diye. Şimdi bunun altını kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar size başından bir şey söyleyeyim. Çok dikkat edin. Bu yağ çok sıcak. Yani bayağı bir sıcak. Kaynar yağ. Etrafta çoluk çocuk varsa bunu başka bir güne bırakın. Şimdi ben bunun dediğim gibi bunu atmayın. Bunu geri dolaba verebilirsiniz veya ekmeğinizin üzerine ekmek bandırın buna, of. Şimdi ben bunun bir kısmını buna alacağım. Size ne olduğunu göstermek için. Geri kalanını da şunu alacağım. Çünkü saplı bir şey alın. Böyle bir şey kullanmayın. Ben bunu kullanmamak isteyişimin nedeni oydu. Çünkü saplı şeyle böyle dökmesi kolay olur. Ben bunun bir kısmını şuraya aktaracağım. Geri kalanını da şunun içine alalım.
Bakın arkadaşlar, bu da içindeki süt. Şunu kenara aldık. Bunların biraz soğumasını bekleyin. Şimdi bakın buraya. Bunlar o size bahsettiğim süt. Gördünüz mü? Şimdi onun haricinde yağımızın içine bakın. Bütün süt parçalarını şimdi burada bıraktığımızda arkadaşlar, bakın burada hepsi dibe çökmeye başladı. Ve çöküyor. Şu anda henüz tam çökmüyorlar. Bunun üzerinde de biraz var. Onların hepsi daha tam çökmüyor. Bu biraz soğuyunca aradan şöyle bir saat geçsin. Tamam mı? Bu ikisi soğuyunca biz bunu süzeceğiz. Evet, sade yağımız biraz soğudu arkadaşlar. Şimdi bakın size tekrardan göstereyim. İçinde bütün bu ayrılmış olan sütler burada, görüyor musunuz? Burası da saf yağ oluyor. Bakın şimdi tertemiz yağ oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Bir tane süzgecimi alıyorum. Bu hala sıcak arkadaşlar. Gene dikkat edin. Şimdi bu süzgecin delikleri biraz büyük. O yüzden ben şu bezi kullanacağım. Tekli yapalım. Çiftli yapalım. Bunu şimdi bunun içine süzüyoruz şöyle. Dibine gelince arkadaşlar hepsini şey yapmayın. Süzmeyin, o beyazlıklar kalsın. Onu deminki süzdüğümüz, pişirirken süzmüş olduğumuz yağla karıştırabiliriz. Şunlar da bakın sütler.
Tereyağından çıkan süt. Bu arkadaşlar ekmekle kaymak gibi. Bunu da aynı şekilde süzüyorum. Dediğim gibi bununla birçok şeyi kızartabilirsiniz. Bu yağ yanmaz, kolay kolay yanmaz. Onun haricinde dolapta bir sene muhafaza edebilirsiniz bunu. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi bakın burada da bir sürü şey var bunun içinde. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunların hepsini bir kaseye alıyorum. Geri buzdolabına koyuyorum ve sabah bunu kahvaltıda yiyorum. Hiçbir şey ziyan olmaz. Şimdi sade yağımızı göstereyim size hemen. Sade yağımız burada arkadaşlar. Bakın tertemiz oldu tereyağımız. Gördünüz mü? Bu da sade yağımız oluyor. Dediğim gibi bunu birçok birçok kızartma işleminde et kızartırken kullanabilirsiniz. Tavuk kızartırken, hellim peyniri kızartırken pastacılar bunu çok kullanır. Hatta buna benzer bir şeye ghee derler. Ghee de bunun içinde şöyle bir şey oluyor. Sadeleşmiş hali. Bazen onlar şu yağı da yakıyor. Sütü yakıyor içinde onun. Onu kullanıyorlar. Ona ghee diyorlar. Bu sade yağ dediğim gibi birçok şeyde kullanırız. İçinde su yok. Dolaba koymanıza gerek yok bunu. 3 ay etrafta tutun. Bir sene dolapta tutun. Bozulmaz. 10 numara bir ürün. Ben bunu genelde ne yapıyorum? Şurada tezgahımın altında tutuyorum. Kullanacağımda hemen bir kaşık atıyorum yemeğime. 10 numara. Umarım bunu mutfağınızda bulundurursunuz. Görüşürüz.